Yeni bir günden, yeni bir vlogla herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Pufi, otur. <laughs> Otur şimdi uslu uslu. Saat 3. <laughs> Biz uyandık, uykumuzu almışız. Ya ne bileyim ki uyandım, bitti sağ sol sağ sol. <laughs> Dedim hiç dönenme Zeynep, kalk kahve iç. Bugün gelince uyuruz artık. Ay çok erken değil mi kuzum? Birazdan turunu attırır. Oh. Ondan böyle yapıyor. Çıkalım istiyor ama saat daha olmaz. Saat 3. 3 <laughs> bile yok. 3'e 5 var. Ay. Hadi bakalım cumartesi gününe başlayalım. Bir başlayalım bir şekilde bitsin. <laughs> Bitsin bugün. <coughs> Çalışacağız, gideceğiz. Ay heyecanlıyım biraz. Birazcık heyecan var çalışacağım için. Noel Partisi hiç heyecan yok hiç. Umarım işten geldikten sonra böyle bir dinlenmeye fırsat bulabiliriz. Böyle bir uzanırız. Yoksa ben dayanamam 12'lere kadar falan. Değil mi kuzum? Kesinlikle dayanamam. <laughs> Nasıl bakıyor bu? Ne oldu aşkım? Pufi bana bak. Pufi. Küstün sen bana. Küstün mü aşkım benim? Ay benim aşkım küsmez küsmez. Gel bakayım gel. Aferin benim kuzum. Aferin benim akıllı kuzum. Akıllı kuzum bu benim ya. Tamam tamam. Hadi kahve içelim. Önce tura mı gidelim? Hadi önce tura gidelim biz. <laughs> Kayıyorum kayıyorum. <laughs> Seni şapçık seni. Şunun keyfine bakar mısınız? Pufi hadi. Erken daha çıkmayayım dedim. Ama durmadı. Durmuyor. Şapşik. Ay nasıl mutlu oldu. İyi tamam diyorum. Hadi gel diyorum. Tasmasını falan takacağım. Nasıl mutlu oluyor çıkacak diye. Kuyruk havada. Pufi. Aşkım. Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Kız. Babiden başka kimse yok mahallede. <laughs> Allah'ım. Gece saat 3. 3 oldu mu? Olmuştur. Gece saat 3 kuzum. Oh.
Fıçık. Turumuzu da atalım da kahvemizi içelim artık. Bir kendimize gelelim. Keşke kalkmasaydık değil mi kuzum yataktan? Ama uyandık artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ben uyandım mı kesinlikle yatamıyorum artık. Hani böyle hani yatıp tekerlensem bir saat daha tekerlenirsin değil mi? Ya da belki uyursun. Farkına varmadan böyle bir 20 dakika yarım saat daha uyuyabilirsin. Ama işte yatamıyorum. Arabaların camları buz tutmuş arkadaşlar. Bakar mısınız kaç derece bilmiyorum ama. Dur kızım. Bir araba geçiyordur. Ama hiç öyle soğukmuş gibi gelmedi bana. Anlamadım. Az önce fark ettim. Bizimki de şurada zaten. Ha, bizimkini de tutmuş. Neyse ki spreyimiz var. Hani konu değil de. Hiç öyle soğuk değil bu buz nereden gelmiş acaba? Acaba bu burada yok. Birazcık var. Ne bileyim. Ay, anlamadım. Hani öyle eksi falan değil galiba. Gel kızım. Hadi bakalım geldik eve. Yetti mi? Nereye gidiyor? <laughs> Devam edecek. Yetmemiş. Haydi kahve zamanı. Kapatalım kızım kapıyı. Ve işe gitme zamanı. Mehmet'i de bıraktım evde. <laughs> Mehmet iyi değil. O gelmesin. Ben daha iyiyim. Gideyim bugünü atlatayım. Yarın yine evdeyiz zaten. Dedim sen bir dur. Sen bir kal. O da ben kalayım dedi. <laughs> Farkında yani. Ay. İnşallah şu spreyler. Ha, tamam. Cam temizleyici almıştık ya spreyden. Bu buzu eriden. Bir dakika. Bir de halledebilsem. Tamamdır. Nasıl çalışıyor bu acaba? Şöyle yapalım. Sıkar sıkmaz eritiyor. İnşallah. Aynaları da sıkalım. <laughs> Ay şey oluyor. Dur şimdi. Takibi bıraksın. Ha.
Görüyor musunuz? Bir şey gösteriyorum ama karanlık karanlık. Şişeyi bitirdim zaten. Alkole kokuyor. Büyük ihtimal o yüzden eritiyor. Tıkandım. Ama çok güzel giyindim. Aldım atlet, tişört, boğazlı, işte polar. <laughs> Kutuplara gidiyoruz sanki. Böyle bir üşütmeyeyim bugün. İnsan da tabii buzdolabında hareket etmeyince daha fazla üşüyor. Bunu nereye koydum? Kapıya koydum bunu da. Oh. Gideyim. İşi bitireyim. Hemen geliyorum yanınıza. Ay, iş yerimizde ağacımız da varmış. Tabii ki biz görmedik. <laughs> Ay, kurmuşlar ağacımızı, ışıklandırmışlar. Ne güzel. Moral, motivasyon. İşi bitirdim arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl geldik, nasıl gidiyoruz? Günlük güneşlik. Ama sabah buz buz her yer. Ay çok güzel havamız maşallah. Gidelim. Saat 1. 1'e kadar sürdü valla. Yapacak bir şey yok. Şimdi dinleneceğiz. Birazcık uzandım. 20 dakika kadar uyumuşum. Bekliyor bu da çıkalım diye bekliyor. Oh, saat 4, 4'e 10 geçiyor falan. Ha, 4'e 15 geçiyor. Dediğim gibi 20 dakika uyuyabilmişim. <coughs> Kendiliğimden uyandım. Ama bir 20 dakika böyle bir sersemledim. Yani anlayacağınız. Kendimi bir sersemlettim. Keşke yatmasaydım. Hiç iyi değilim. Kahve yaptım şimdi. Of. Ne yapacağız bilmiyorum. Yine başladım öksürmeye. Ben işte üşüttüm. <laughs> Üşüttüm değil de soğuk. Soğuk. Bu eksi 25'te çalışanlar var ya, onların böyle pantolonları var.
Pantolon nasıl acaba? Hangi tip pantolonu anlatacağım da şu an bilemiyorum. <laughs> Siz ona nasıl diyorsunuz? Böyle askılı, askılı pantolonlar var böyle göğsünde sıcak tutar. Onlardan alacağım ben. Bugün böyle bir idrak ettim. Çünkü çalışmak başka o buzdolabında ama böyle insanlara bir şey göstermek, işte yürümek, bakmak, kontrol etmek bambaşka. Büyük ihtimal üşüyoruz biz orada o işi yaparken. Ceketleri var bende zaten ama onun pantolonlarından alacağım. Üşüyorsun yani. 3 derece. Ya da ne bileyim nasıl giyineyim artık bilmiyorum. Bugün de giyindim kat kat. Ama yine de üşüdüm. Ah, şeflerden izin aldım. Sağ olsunlar. Noel partisi falan yok bize. Mehmet iyi değil. Mehmet'in midesine vurdu. Yani işte onda da değişik. Aynı şeyden mi muzdarip onu da bilmiyorum da. İşte onun bir de bir tık ateşi var. Geçer dedi. Dedim bak dedim pazartesi <coughs> gitmemize de gerek yok. Arayabiliriz telefondan, uzatırlar. Yok yok gideceğiz dedi. Plana baktım pazartesi 8'den. Sonra 7'den komple hafta. Ertesi hafta saat 14.22. Sordum niye? <clears throat> Noel yüzünden. Dedim 9'unda. Hangi Noel? Yani olmaz ki, iş olmaz dedim. Hiç de sevmem o vardiyayı. Ben evde olmak istiyorum saat 5'ten sonra. İşte kuzumla gezmek istiyorum dedim. Benim bebeklerim var. <laughs> Yani bakmakla hükümlü olduğum bebekler var. Gezdirmem gerekiyor. Neyse çocuklar da gezdirecek de. Canım istemedi ya. Saat 2'ye kadar ben zaten evde yorulurum. Gidince ne yapacağım orada? Ama şef dedi olmaz dedi. Ben sabahçı olacağım dedi. Öğleden sonra birinin olması lazım. Normal iş yapsaydık, yani normal çalışsaydık bugüne kadar olduğu gibi saat 6'ya değiştirebilirdim. Ama şimdi öyle bir şansım yok. Olsun. Noel partisine yırttım ya. <coughs> Tombalada hediyeleri kaçırıyorsun diyorlar bana. <laughs> Büyük ne var dedim, büyük hediye ne? Telefon, tablet falan bir şeyler. Dedim sağ olun. Telefonum da var, tabletim de var. <laughs> Hiçbir şey istemiyorum. Ne yapayım iki telefonu, değil mi? Ama dedim bak, kurutma makinesi verirseniz bir düşünürüm. Yani bir düşünürüm. Artık sürüne sürüne mi geleceğim, nasıl geleceğim? Kurutma makinesi yok dedi. Dedim vallahi düşünün bence. Bence düşünün, arayın beni. Tombalada kurutma makinesi varsa geliyorum. Sana çıkacağı ne malum diyor. Dedim ben büyük hediyeleri alıyorum. O yüzden gelmeyin bu yıl. Hani bir diğerleri de mutlu olsun. <laughs> Sevinsin, hep bana çıkıyor, ben ne yapayım?
Dedim bir mutlu olsunlar, diğerleri alsın. Ay çok güldüler bana. Alemsin diyorlar bana. Ne yapayım? Öyle. Şimdi gidemiyorum ya, dalgasını geçiyorum. Yani ama gitmek için de can atmıyorum zaten. Bahane oldu bu da. Böyle olmasaydı. Keşke sağlıklı olsaydık da 12'ye kadar orada benim canım sıkılsaydı. O ayrı. Ama o işte olmayınca olmuyor. İyi, zaten gördüler. Beni de gördüler. Bana da kızdılar. İyileşmemişsin tam dediler. Niye geldin dediler. Dedim ne bileyim. Cumartesi ayrı bir hafta dediniz. İşte uzatmazsan raporunu gelmek zorundasınız. Ya da uzat dediniz. Ben de uzatmadığım için geldim. Oh, evet. Anlayacağınız. Şimdi kahve içiyorum. Saat 5 olmasını bekliyorum. Pufi de bir o taraftan indi bu tarafı. <laughs> Ay burada kim var? Mişo. Burada da Mişo varmış. Sağımda solumda kuzularımla sıcacık evde. Ama battaniye altından kalktım ya şimdi. Üşüdüm. O yüzden girdim yine sabahlığımı. Çok seviyorum bu sabahlığı. Sıcacık yumuşacık. Ama kendimize gelince, şimdi bir kahve içeyim saat 5'e kadar ben de. Bir dinleneyim. Kendimize gelince böyle bir iki kıpırdandık mı, sildik süpürdük mü hemen kızışırız. Yani üşümem. Şu an üşüdüm. Bilmiyorum. Soğuk değil. Büyük ihtimal ben üşüyorum. Ateşimi de ölçmedim ama şu an iyi olmadığımı hissediyorum. Ay baş ağrısı yok Allah'tan. Ay insanın kafasının ağrıması. Ne bileyim ne önemliymiş bu kafaya. <laughs> Ay kafa sağlam olsun. Diğer her şey geçer. Ay o baş ağrısına dönmek istemiyorum. Baş dönmesine. Gerçekten insanın kafası sağlam olacak. Gerisi fasafiso. Ben çıktım arkadaşlar. Yalnızım bugün. Leylüş'üm gelemedi. Ama onun ışığını aldım koydum kafama. Bakalım hemen tur atıp eve gideceğiz zaten. Hiç öyle oyalanmayacağım. Ay çok karanlık. Böyle telefonda <laughs> aydınlıkmış gibi görünüyor da ışıksız mümkün değil. Hemen atalım turumuzu. Bir de çok soğuk bu arada. Baya baya soğuk. Bekle kızım, çakalı bekle. Kuzularım çok ısrar etti. Bahçeye girdik. Ah, 2 dakika nefesleneceğim şimdi salıncakta. Oh, karanlık olduğu için kalite iyi değil. Kuzum, özledik bahçeyi ya. Nereye gitti bunlar? Çakal, Pufi. Ah, az önce bir tavşan gördüler. Allah'ım. Arka sıra ne koşturduk tavşanı, ne koşturduk. Pufi gel buraya. Şuraya oturayım salıncağa. 2 dakika. Kuzum uzaklaşmayın, karanlık. Bizden başka kimseler yok. <laughs> Oh, ağzımdan dumanlar çıkıyor. Evet. Kuzum. Aa. <laughs> Gözlere bak. Evet. Ay bir güzel sallanayım şurada 2 dakika.
Hem dinleneyim, bayağı koşturduk tavşanın arkasından ama. <laughs> Ne yapacaksın? Koşuyorlar. Zapt edemedim. Hele çakalı çekti mi? O da gece gece niye biliyor musunuz? Işığa geldi bence. Başımdaki ışığı görünce bir çıktı. Büyük fare sandım onu. Önce korktum, sonra tavşan olduğunu gördüm. Oh. Hadi bakalım. 2 dakika sallanalım, devam. Böyle aman zaman oturmayacağız. Biz Pufi ile yine çarşıdayız. Çakalı bıraktım. Leyluş dedi, gel dedi, bakkala gidiyorum. Yani önce bekle dedi. Seninle gideyim dedi. Sonra biz eve gittik. Kapının önüne geldik. Pufi eve girmek istemedi. Teyzesine yürümek istedi. Şimdi dönerek... Aa, ağacımızı ışıklandırmışlar. Dönerek... Kız buradayız, kenarda seni bekliyoruz. Al bakın Pufi. Hadi. Senin peşine takıldı sonuçta. Ama hemen çarşıya gelir gelmez kuyruk düştü. Kız bak ışıkları açmışlar. Dün yoktu. Aşağıdaki ağacı da açmışlar. Ne güzel. Bakkala gidiyoruz yoğurt almaya teyzesine. İşimiz gücümüz yokmuş gibi. Teyzesi bunu gezmeye alıştıracakmış kendi gibi. Gezenti yapacak, gezenti. Hı. Onu cesaretlendiriyor. Kuyruk kalktı. Bakkala geldik. Ağacımızı da gösterelim. Değil mi kuzum? Otur bakayım oraya şimdi, otur. Otur, bekleyeceğiz. <coughs> Teyzenin çıkmasını bekleyeceğiz. Yoğurt almaya girdi. İnşallah çıkar. Ha, kasada. <laughs> Görmüyorum da. İnşallah oyalanmaz değil mi kuzum? Sen sevdin mi çarşıyı? Evet, otur. Otur bakayım. Aferin benim kızıma. Nasıl bakıyor ürkek ürkek. Alıştıracağız biz seni gezmelere. Anası kılıklı hep evde. <laughs> Dağda, bayırda ve evde. Değil mi kuzum? Ne güzel yapmışlar. Noel pazarına da gidecektik ya. Bir toparlanalım, bir güzel toparlanalım, gideceğiz. Aldın mı kız yoğurdunu? Kız gerçekten yoğurt almaya mı geldin bir tek?
Yalan mı söyleyeceğim?
Yo, insan girince başka bir şey de alır, ne bileyim.
Bakmadım ki hiç.
Ha, çekirdek falan.
Aman aman.
Aman. <laughs> Hadi gidiyoruz. Hadi eve. Gel karşıya geçelim. Pufi geç karşıya. Kız çektirme, geç karşıya. Bak şu arabadan korkuyor. Gel buraya.
İki kadın kaybolmuş. Klinik arıyorlar. Leylüşüm de yardımcı oluyor. Yanlış yere gelmişler. Bizim mahalleye gelmişler. Klinikler kasabanın diğer tarafında. Onu bekliyoruz. Değil mi kuzum? 2 saattir onu bekliyoruz. <laughs> Anlattık anlattık ama anlamıyorlar. Biri yabancı. Bilmiyorum, başörtülü ama Türk değil. Diğeri de Rus. Büyük ihtimal kliniğe yatacaklar kadınlar. Gel kuzum gel, araba geliyor gel. Çekil yoldan. Almancaları da iyi değil ama neyse, Rusça idare ediyoruz. Bir kargo daha geldi Lidl'dan. Gel kuzum. Gel aşkım, birlikte açalım. Hep aynısıdır büyük ihtimal. Hayır. İn oradan. İn. Bak kameram orada. İn. İn yatağın üzerinde. Of, bıçak da almadık kuzum. Hayır, kameram orada. İn kızım oradan. Gitti, sizleri kokladı kokladı. Geldi. Evet. Birebir aynı. Tekrardan ve yeniden birebir aynı. Bu sefer dalmamış halini göstereyim şöyle. Şu çok güzel. Kaşık kaşık götürüyorum. Ben onu fıstık ezmesi gibi bir şey sandım. Çünkü Antep fıstığı ezmesi normalde. Ama öyle değil. Yani fıstık ezmesinin böyle çikolata tadı yok. Bunda şeker, böyle bariz bir şeker tadı var. Yani fıstık ezmesi ya da fındık ezmesi ya da badem ezmesi öyle değil. Böyle yağlı oluyor. Hani tat olmuyor. Onu bir şeyle tatlandırıyorsun. Bu öyle değil. Kaşık kaşık götürüyorum. Kalorisini bilemeyeceğim. Aman Allah'ım, 2494 kalori. <laughs> Ay, komple mi? Yok, enerjisi o kadar. 599 100 gramında. Bu kaç gram? 190 gram. Ha, fazla değilmiş. Götürebiliriz yani kaşık kaşık. Öyle canlarım. Bir baktım dedim bu yine benimki değil. %100 alfabetik bir şekilde geliyor. <laughs> Yazmışsınız, sizden öğreniyorum Türkçe. Bu da minik neydi? Akülü matkap. Aynen öyle. Bakın çok iyi bir öğrenciyimdir. Normalde bir şey duyduğumda, okuduğumda falan unutmam ama yaşlar gitti tabii, unutacağız artık. Artık öyle olacak. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.